Aşıktım ben, ben çok kötü bir şey yaptım ben, ikimizin de hayatını mahvedecek bir şey yaptım ben. Abla, duapsın? Ee, yani neredeyse göz göze gelmek istemiyor gibisin. Yok, farkında değilim mesele şey mi? Sevilayla o adamın bu gece buraya gelecek olması mı? Yok hayır. İnan ki bana da çok zor yani. Ben de kendimi nasıl tutacağım bilemiyorum yani. Mesela Ali ona göre davranacaksınız. Ha. İlk iyi halimi hatırlıyor musun? 24 yaşımdaydım. Bakırköy'deki arazinin o hastaneye yakın olan arazinin ihalesi. Babamdan sonraki ilk işim yani. Kurtlar sofrasında bir kuzu. <laughs> Çok korkuyordum. Sen ne demiştin bana hatırlıyor musun? Yapabilir misin bilmiyorum. Haluk. Ama yapmak zorundasın. Bizim için. Ailemiz için. Bitirdim. İşte bu gece de öyle bir gece. Haluk Mertoğlu... ...ben... ...bu kadar savunmasız hissediyorum ilk defa kendimi. Hı. Belki de ablasının ona... ...bir lafı, bir bakışının iyi geleceğini hissediyorum. Ne dememi istiyorsun? Hiç. Yanımda olmanı istiyorum sadece.

Sizden ricam şu ikili konuşmaları es geçelim, olur mu? Ee, Haluk Bey'e de söylersiniz. Hı. Çünkü çok yorgunum, bir odamda dinlenmem lazım. Sonra hep beraber konuşuruz. Tamam Halicim, konuşurum ben Haluk'la. Ali. Sen çok cesur bir çocuksun. Çok iyi olacak her şey. Merak etme. Özellikle bu gece her şey için güzel bir başlangıç olacak. Ali, baba artık tek başıma çıkabiliyorum. Yardım edeyim sana oğlum. Hayır. Yanında dursaydım. Git sen. Sana ihtiyacım yok artık. Alo? Ha. İyi misin? İyiyim, iyiyim. Ali geldi. Gördüm, o. E, gördüm sizi aşağıda. Meydan meydanda gördüm geldiniz. İyi misin pek? Tedirginim. O olaydan yani sonra ilk defa karşı karşıya geleceksin. Ters bir şey yaparsa ben kalma karışık olurum diye korkuyorum. Çok ciddi bir şey yaşadınız. Normal. Ya e, ona bir şey olmuş olsaydı. Tamam Haluk. Sen olmasına izin vermedin. Tamam. <laughs> Hazır mısın peki akşam için? bilmiyorum onu da bilmiyorum. Ne diyeceğimi bilmiyorum, nasıl davranacağımı bilmiyorum. Şimdi siz birbirinize nasıl davranıyorsunuz izleyecek. Aranızda bir anlaşma ihtimali olduğunu görürse. Anlaşırım ben, şeytanla bile anlaşırım ben Ali için. O yeter ki kendine bir şey yapmasın, ben anlaşırım. Onu özgür bırakacaksınız Haluk. Üstünde bir baskı hissetmeyecek. Birisini tercih etmek zorunda kaldığını hissetmeyecek, tamam? Ama tercih yapmak zorunda. Değil, şu anda o sizinle nasıl iletişim kuracağını düşünüyor. Kafası karma karışık. Çok ciddi bir şeyle yüzleşti, bir gerçekle. Bu hiç kolay değil onun için. Bir tercih yapmak zorunda olmadığını anlayınca zaten her şey kendiliğinden yoluna girecek. Merak etme. İyi annesi sen. İyi biziz Bey, eminsiniz değil mi? Akşam bir arkadaşımı yolluyorum o zaman. Aynen. Benim misafirim olduğunu söylesin kapıda. Hoş geldin. Sevgilim, odamı özlemişim ya. Nasıl geçti? Süper. Yani gün geçtikçe iyiye gidiyorum. Zaten birileriyle konuşmak falan çok iyi geliyor. Ya adama bir tek Osmanlı'daki halimi anlatmadığım kaldı. Aferin. Ee, bir ödül öpücüğü yok mu? E niye oradasın? Gelsene yanıma. Ne yaptın? Farkına vardın mı? Onu görmeye geldim ben. Vardım. Vardım, vardım. E zaten saçma bir şeydi. Zaten ciddi de değildim de değil anlatamıyorum. <laughs> Neyse geldi geçti ya. Benimle vedalaştın Ali. Gayet ciddiydin. Annenle babanın karşısında söyleyemiyorum bile. Bir haftadır bunları yapan sen değil misin gibi takılıyorsun. Aydınlandım. Aydınlandım Selin yanlıştan döndüm. Yani senden özür diledim, herkesten özür diledim herkes haklı, ben haksızım biliyorum. Bak bana bir şey olmadı, iyiyim yani. <laughs> Dün öyleydim, bugün iyiyim. Ya Ali, bir haftadır etrafındakileri kök sök E olsun o kadar ya. Hep biri on yıllık arkadaşım, diğeri sevgilim. <laughs> ya normal bir insan böyle bir şey yaşasa... ...ne bileyim içine kapanır, üzülür, anlarım. Ama sen... Ben farklıyım kızım. Sen onun için aşık olmadın mı bana? ...kendini öldürmeyi düşünen bir adama aşık olmadım. Yardıma ihtiyacın olduğunda her zaman yanındayım. Ama önce yardıma ihtiyacın olduğunu kabul etmen gerek. Benim neye ihtiyacım var biliyor musun? Benim gamzelerine... yokken bir anda neşelenmene... ...bana öyle kapkara bakarken ruhumu aydınlatmana ihtiyacım var. Benim sana ihtiyacım. Of, full zırva. Hissettiklerine söylediklerine aynı şey değil. Oo. Oh. Uzman Selin Hanım e konuştu. Neymiş hissettiklerim? Sen darmadağınsın. Ya bir araya gelemiyorsun, toparlayamıyorsun kendini. Hadi ya, sen mi toparlayacaksın beni? Ben yapamam. Ama yardım edebilirim. Yardım alıyorum bebeğim. Hem de profesyonelce yardım alıyorum. Yani her şeyi olması gerektiği gibi yapıyorum. Sorun yok. Ve akşam baba adaylarım, annem ve bütün ailemle konuşacağım. Daha ne olsun? Niye geldin sen buraya? Ne planlıyorsun sen? Ne yapacaksın sen akşam? Hey, yarın bıraktığım işi tamamlayacağım. Komik değil. Selin, şimdi üstümü değiştireceğim. Çıkacak mısın? Yani istiyorsan kal. Kalacağım mı?